Merhaba arkadaşlar. Ee, size bugün nasıl simit yakayı tek seferde takarım onu göstereceğim. Şöyle işin her zaman burasından başlıyoruz. Yakamızın da ek yerini, tabi bu işten işe değişir ama iki santim ileriye koyuyorum. Bedeni ortalıyorum, yakayı da ortalıyorum. İkisini iç içe koyup baş parmağımı içine koyuyorum. Dört parmağımı da altına koyuyorum. Ve yakayı hiç kestirmeden bedenden de iki üç milim alarak basıyorum. Tekrar gösteriyorum. Nasıl dönebilirim? Onu göstereyim size. Yapıyorum ama dönemiyorum diyorlar. Bakın nasıl döneceksiniz. Bedeni vere vere işi avucunuzun içinde en az buraya kadar bedeni tutacaksınız. Şöyle. Yakayla birlikte. Şuradan tutarsanız kaçar. O yüzden avuçlarınızın içine doğru getirin. Parmaklarınızı da bayağı içine doğru götürün. Ucundan tutarsanız dönemezsiniz. Şu şekilde. Dönüyorum bakın. Vere vere, bedeni vere vere. Şöyle. Aslında şu anda bedenden güç alıyorum dönmek için. Yoksa dönemem. Bedenden güç alıyorum. Bakın. Bir daha göstereceğim. <clears throat> Tıpkı yılanın sallanarak kendini ileriye doğru atması gibi bedenden güç alıyorum dönmek için. Bakın. Bedeni öne doğru atmamın sebebi de büzgülerin tek tarafa yığılmaması aynı zamanda. Bakın biraz gergin tutuyorum ama serbest bırakmıyorum. Geriyorum biraz, yoksa dönemem. Evet. Yakamızın duruşu.